Büyü ve büyücülerle ilgili bilmemiz ve yapmamız gerekenleri izah eder misiniz?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin ve'l ahirin. Ve ila cemil enbiya ve'l murselin ve ila cemil evliya ve'lhamdülillahi rabbil alamin. <clears throat> Büyü ve büyücüler. Büyü demek olmayan bir şeyi varmış gibi göstermek demektir. Firavun'un büyücüleri nasıl ki iplerini attılar, bakanlara, seyredenlere yılan gibi göründü buyurdu ayet-i kerimede. İpi yılan gibi göstermek, olmayan bir şeyi tersine göstermek, yokmuş gibi göstermek, olan bir şeyi başka bir türlü göstermek demektir büyü. İki türlü büyü vardır. Bir, böylesine gözü yanıltıp büyü yapmak vardır. Bir de manevi büyü vardır. Mesela Firavun Hazreti Musa'ya büyücü dedi. Aynı şekilde müşrikler Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a büyücü dediler. Sihirbaz dediler, büyücü dediler, mecnun dediler. Şu anda büyü var mıdır? Elbette ki büyü vardır. Eğer birileri batılı hak diye gösteriyorsa asıl büyücü odur. Doğruyu yanlış diye gösteriyorsa, yanlışı doğru diye gösteriyorsa asıl büyücü odur. Allah'ın doğru dediğine yanlış deyip, Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi onlar ayetlerimizle mücadele ederler. Ayetlerimizi hükümsüz bırakmak için mücadele ederler. Sirat-i müstakimi yanlış diye, eğri diye, dosdoğru yolu eğri diye gösterirler. Bunlar büyücüdür. <clears throat> Eğer birilerini görsek, batılı hak diye gösteriyor, hakkı batıl diye gösteriyor, doğruyu yanlış, yanlışı doğru diye gösteriyor. Bununla beraber eğer haklıyı haksız, haklıyı zalim diye, zalimi de haklı diye gösteriyorsa o büyücüdür. Allah ayet-i kerimede büyücüler iflah olmaz dedi. <clears throat> Felaha ermez, iflah olmaz, felaha ermez, kurtuluşa ermez. Onların kurtuluşu yoktur dedi.
Bunu müminler de yapıyor mu? Evet, bunu müminler de yapıyor. Etrafımızda birçok insanı bu şekilde büyücü olarak görebiliriz. Büyü yapanlar olarak görebiliriz. Allah'ın hak dediğine batıl diyorsa, Allah'ın yapın dediğini ciddiye almayıp sanki yapılmasa da olurmuş gibi takdim ediyorsa, bu durumda o büyücüdür. O iflah olmaz demektir. Felaha ermez, kurtuluşa eremez. Saadete eremez. Allah kıyamet yerini anlatırken, <clears throat> müminlerin felaha erdiğini, eğer felah yoksa, felaha ermediyse bu durumda onu cehennem bekliyor demektir. Onun için ne söylediğimize, ne düşündüğümüze bakmamız gerekir. Acaba biz de o büyüye kapılıyor muyuz? Başkasının yaptığı büyüye kapılıp biz de onun söylediğini söylüyor muyuz? İnsanlık olarak, ümmet olarak, müminler olarak bizim büyüye böyle bakmamız gerekir. Yoksa sadece büyüler böyle büyü yapar, olmayan bir şeyi varmış gibi gösterir, olmamış bir şeyi olmuş gibi düşündürür. Evet, büyücünün işi bu. Büyüyü böyle anlamak gerekir. Bunun için de Allah'a sığınmak gerekir. Felak ve Nas suresi Allah'a sığınma sureleridir. Büyülerden, büyücülerden, üfürükçülerden, bununla beraber manevi olarak büyü yapanlardan korunmak için mutlaka Felak ve Nas suresini okumamız gerekir. Anlamını bilerek, Rabbimize sığınarak Ayet-el Kürsi'yi okumamız gerekir ki sığınabilelim, korunabilelim. Yoksa onların tuzağından kurtulamayız. Onların büyüsünden kurtulamayız. Eğer Allah'ın nazarıyla nazar eder, vahiyle bakarsak, hiçbir büyücünün büyüsü bize tesir etmez. Bize batılı hak diye göstermez, gösteremez. Batılı hakkı da batıl diye gösteremez. Yok eğer Allah'ın nazarıyla nazar etmesek, ve Allah'ın vahyiyle bakmasak, Resulüyle bakmasak, <clears throat> biz de bir de bakarız ki birilerinin büyüsüne kapılmış peşinden gidiyoruz. Allah bizi kendisini büyüden muhafaza edenlerden eylesin. Büyülenen kullarından eylemesin, büyü yapanlardan eylemesin inşallah.
Amin.